Rüyada yağmurda ıslanmak veya ıslandığını görmek ne anlama gelir? Rüyada çeşme sularıyla ıslanmak Allah'ın rızasını kazanmaya işaret eder. Rüyada ıslanmak görmek günah işlemekten kaçınmaya, fıskiyeden ıslandığını görmek yaptığı hayırla birçok kimsenin duasını almaya, rüyada sel içine veya bir çukurda biriken bir suya düşerek ıslanmak, para yüzünden bir ortağı ile veya ev halkı ile aralarında tartışma çıkmasına, denize veya göle veyahut bir nehre girerek ıslandığını görmek, büyük bir mirasa konacağına işaret eder. Yağmurla beraber gök gürültüsü duymak, feyiz ve bereket ve ucuzluğa delalet eder. Şiddetli gök gürültüsü ve hafif yağmur görmek, anne ve babanızın rızasını kaybetmeye işaret eder. Yağmur yağarken gök gürültüsü işitmek, o yerde hayır ve bereket, ucuzluk anlamına gelir. Rüyada yağmurda ıslanmak, her ne şekilde olursa olsun sırılsıklam ıslanmak büyük bir kısmete işaret eder. Rüyada yağmurda ıslanmak hiç beklemediği bir anda içinde olduğu veya giriştiği yeni işlerde çok büyük başarılar elde etmeye işaret eder. Rüyada yağmurda yürürken ıslanmak ise bolluk ve berekete işaret eder. Yakın zamanda ihtiyaçlarınıza kavuşacağınıza delalet eder. Rüyada hortumla ıslanmak ise herhangi bir işinizden dolayı bol para kazanacağınıza işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınıza paylaşınız.